23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun.
23 Nisan, bayraklar elimizde. Gideriz törene. 23 Nisan, bizlere ne güzel bir hediye.
Yaşadığımız her yanı özenerek süsledik. Hoş geldin 23 Nisan. Seni çok çok özledik.
Tüm çocuklar gelecek, birlikte eğlenecek. 23 Nisan'da coşup, mutlu olup gülecek.
Bu gelen bizim bayrak, yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz.
Nasıl sevinmez ki insan? Bugün 23 Nisan, bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan.
Önderliğinde Atatürk'ün başladı milli mücadele, meclisimin açıldığı gün. O 23 Nisan'dır bugün.
Atatürk'ün liderinde sonunda ulaşıldığı zafere bize armağan edilen gün o 23 Nisan'dır bugün.
Bayram bizlere Atatürk'ten hediye. Sevinelim, coşalım, 23 Nisan geldi işte.
Sabah, ne temiz hava, geliyor her yandan Nisan kokusu. Sevinçten deliye dönmüş her yuva, sarmış gönülleri vatan duygusu.
Gelincikler gibi al al bayraklar. Evlerden sarkıyor, gökler de dolu. Nabızlar pek hızlı, coşkun yürekler. Sanki aslan bugün her Türk'ün oğlu.
Kaplamış bütün yurdu 23 Nisan coşkusu. Dünyada bilmem var mı bizden daha mutlusu.
Mini miniler tombul yanaklı, yerlerinde bile duramıyorlar. Hepsinin elleri çifte bayraklı. Gözlerinde şimşek şimşek sevgi var.
Yeniden oluyor her şey yeniden. Yanıyor Atatürk içimizde bak. Atatürk bu kara günü ak eden. Atatürk andımız en kutlu sancak.
Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür, teşekkür bizlere bugünleri veren.
Egemenlik ulusun olduğu günden beri her gün daha çok artan bir zevkle yaşıyoruz. Biz seyredenlerin kamaşıyor gözleri, asırları yılların içinde aşıyoruz.
Eğlenin yavrular, gülün çocuklar, coşsun gönlünüzde Türklük duygusu. Havanın bile bir coşkun hali var, her yönden geliyor Nisan kokusu.
Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun, yurdumuzu korursun. Yaşasın 23 Nisan.
Bugün gençlik günüdür. Türklerin düğünüdür, milletin ünüdür. Yaşasın 23 Nisan.
Milletin meclisini kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan.
Yolumuzda ışıktır demokratik meşale. Biz milletçe bağlıyız ulusal ülkelere. Heybetli bir çığ gibi bütün ulus el ele. Yeni bir medeniyet için uğraşıyoruz.
23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.